Tıırtılca'ın mucizesi. Yazan ve okuyan Leyla Yaldız. Güzel bir ilkbahar sabahı yeşil vadi binbir çeşit çiçek kokusu ve rengarenk uçuşan kelebekleriyle güneşe merhaba diyordu. Anne kelebekler yumurtalarını bırakacakları en doğru ağacı ve en uygun yaprağı arıyorlardı kendilerine. Uygun yaprağı bulan kelebekler yüzlerce yumurtayı özenle bu yapraklar üzerine tek tek yerleştiriyor, ardından eşsiz vadideki çiçek özlerine doğru uçup gidiyorlardı. Yaprak özlerine bırakılan yumurtalar toplu iğne başı kadar minicik oluyorlardı. Bir hafta sonra yumurtayı çatlatarak çıkmayı başaran larvalar tırtıl olmanın ilk adımlarını atmaya başlıyorlardı. Bu minik tırtılların ilk besin kaynağı çatlatarak çıktıkları yumurtalarının kabuğu oluyordu elbette. O bitince üzerinde bulundukları yaprağı kemiriyorlardı. Derken ağaçtaki gezintileri başlamış oluyordu böylece. İşte bu yapraklardaki yüzlerce minik tırtıldan biri de Tıırtılcan'dı. Tıırtılcan da önce yumurtasının kabuğunu, ardından da bulunduğu yaprağı yiyip bitirince ağaç üzerinde gezintiye çıkmıştı. Durmadan yiyor, yedikçe daha da acıkıyordu sanki. Diğer tırtıllar da ondan farklı değillerdi hani. Ağaç üzerinde dolaşırken farklı tırtıllarla da karşılaşıyorlardı. Arada bir yaprak yemekten fırsat bulurlarsa da sohbet etmeye çalışıyorlardı. Tıırtılcan öyle iştahlıydı ki doymak bilmiyordu adeta. Yedikçe büyüyor ve gelişiyordu. Geliştikçe derisine sığmıyor, tıpkı küçülen elbiseler gibi onu yenisiyle değiştirmek zorunda kalıyordu. Tıırtılcan o kadar hızlı büyüyordu ki neredeyse dördüncü kabuğunu değiştirmek zorundaydı artık. Güzel bir yaprağa doğru karnını doyurmak için giderken yolda başka bir tırtılla karşılaştı. Diğer tırtıl bir hayli telaşlı görünüyordu. Ona merakla baktı. "Ne oldu? Neden bu kadar telaşlısın?" diye sordu Tıırtılcan. Diğer tırtıl dedi ki, "Artık koza yapma vaktim geldi. Kendimi rahatsız edilmeyeceğim, uygun bir dal bulup kozamı örmem gerekiyor. Telaşım bu yüzden." "Koza mı? O da nedir?" dedi Tıırtılcan. Diğer tırtıl şaşkın şaşkın Tırtılcan'a baktı ve dedi ki, "Uçmayı arzulayan her tırtıl bunu bilir. Belli bir olgunluğa gelen hayalci tırtıllar kendilerine kelebek olmak için koza örerler. Sen hiç duymadın mı gerçekten?" Tıırtılcan ona baktı. "Hayır, hiç duymadım gerçekten" dedi. Diğer tırtıl, Tırtılcan'ı tepeden tırnağa şöyle bir süzdükten sonra ona baktı.
Ee, eğer kelebek olmayı istiyorsan sen de yeteri kadar büyümüşsün artık. Kozanı örebilirsin bence dedi. Şaka mı bu diye sordu Tıırtılcan. Diğer tırtıl gülümsedi. Neden bu kadar şaşırdın ki? Bugüne kadar koza ören bir tırtıl görmedin mi hiç dedi. Tıırtılcan duraksadı ve hafızasını gözden geçirdi. Ee, şey, aslında bir ara bir tırtıl görmüştüm. Ağzından çıkan ipek ipliklerle kendi etrafından bir kabuğa benzer bir şey örüyordu. Benim gibi küçük tırtıllara sordum. Onlar da bilmiyordu dedi. Diğer tırtıl tekrar gülümsedi ve dedi ki, o gördüğün şeyin adı pupa ya da diğer adıyla koza denir ona. Yani senin anlayacağın şekilde söylemem gerekirse tırtıl kelebek olmak için kendisine dönüşümü sağlayacağı bir tür uyku odası hazırlıyor. Onu bir tür uyku tulumu gibi de düşünebilirsin. İçine giriyor ve kelebek oluncaya kadar orada kalıyor. Tıırtılcan merakla sordu. Peki orada hiç acıkmıyor mu? Onun içinde kalınca dışarıdan nasıl yiyecek bulabiliyor ki? Diğer tırtıl gülümsedi. Merak etme. Tırtıl koza sürecinden önce gerekli olan tüm besini vücudunda depolar. Ve kozadayken de depoladığı bu besinleri kullanır. Ayrıca dışarıdan başka bir besine de ihtiyaç duymaz. Ta ki kozasını delip oradan kelebek olarak çıkıncaya kadar. Kozaya girmek ciddi bir dönüşüm gerektirir. Orada tırtılın başı, ayakları, gövdesi tamamen değişir. Sürüngen bir tırtıldan kelebeğe dönüşmek için bir hayli çaba harcar. Kozasında adeta yeniden doğar. Tıpkı küllerinden doğan bir anka kuşu gibidir kelebek. Üstelik çabası sadece kozasının içinde de bitmez. Kozadan çıkmak da oldukça zahmetlidir. Niye ki diye sordu merakla Tıırtılcan. Çünkü sağlıklı ve güçlü kanatları için gerekli olan o ipek sıvıyı çıkarmak çok zahmetlidir. Senin anlayacağın Tıırtılcan, bu iş sıkı bir alın teri gerektirir dedi. Alın teri de ne diye sordu Tıırtılcan. Kelebeğin verdiği o emekten, çabadan bahsediyorum Tıırtılcan. Anladın mı? Son ana kadar çabasını ortaya koyan kelebek uçmaya hak kazanır. Ancak çabası eksik olanın hayalleri de yarım kalır ne yazık ki. Nasıl yani? Kelebek olup uçamayan da mı var? Diğer tırtıl gülümsedi. Elbette ki var. Bak, şu daldaki kelebeği görüyor musun? Hangisi? Diye sordu Tıırtılcan. Şu üzgün görünen ve sürekli yürüyen kelebekten mi bahsediyorsun? Evet, tam da ondan bahsediyorum dedi diğer tırtıl. Neden o kadar üzgün peki? Ayrıca o neden uçmuyor ki? Çok da güzel kanatları var. Ne zaman baksam dal üzerinde diye sordu Tıırtılcan. Diğer tırtılın yüzünde bu kez acı bir tebessüm oluştu. Evet, tabii ki o bir kelebek ama bizden çok da bir farkı yok aslında.
Üstelik onca emeği verip kozadan çıkmayı başarmasına rağmen. Onun hüzünlü bir hikayesi var. Sana anlatmamı ister misin diye sordu. Tıırtılcan merakla evet lütfen diye cevapladı. O da senin gibi meraklı bir tırtılken hayalleri vardı ve çabalayıp kozasını ördü. Dönüşümünü tamamladığı gün kozasından çıkmak istedi. Ama o gün kendini o kadar çok yorgun hissediyordu ki bir türlü oradan çıkma gücünü kendisinde bulamadı. Ve dışarıdan yardım istedi. Kozasından açtığı küçücük delikten dışarıya doğru seslendi. Bana yardım eder misiniz? Bilge Tırtıl o sesi duyduğunda kozadaki sesi uyarmıştı. Biraz dinlen ve tekrar dene. Yoksa ileride sorun yaşayacaksın demişti. Kozadaki ses ise ısrarla yardım istiyordu. Bilge Tırtıl tekrar uyardı onu ve dedi ki, eğer yardım alarak oradan çıkacak olursan bu senin kanatların gelişimi için problem olabilir. Çıkmak için acele etmene gerek yok. Biraz daha dinlenmeyi denemelisin dedi. Kozadan gelen ses çok kararlıydı ve avazı çıktığı kadar bağırarak ağlıyordu. Hayır, ben buradan bir an önce çıkmak istiyorum. Lütfen bana yardım eder misiniz? Diye sızlanıp duruyordu. Orada bulunan diğer kelebekler bu ses karşısında şaşkındılar. Bilge Tırtıl'a bakarak biz ona yardım etmeli miyiz diye sordular. Bilge Tırtıl çok gönüllü olmayan bir yüz ifadesiyle evet, yoksa koza içerisinde kendini öldürmeyi başaran tek kelebek olacak. Yardım edin, çıksın bakalım dedi. Diğerlerinin yardımıyla kozasından çıkmayı başaran kelebek kanatlarının gelişimi ve uçması için gerekli olan o sıvıyı ne yazık ki üretememişti. Artık o saatten sonra üretmesi de pek mümkün değildi. İlk zamanlarda çok ağladı. O günden sonra onun adı üzgün kelebek olarak kaldı ve o hiçbir zaman uçamadı maalesef. Görüyorsun ya, küçük ihmaller bazen çok büyük sonuçlar doğurabiliyor. Anlıyorsun değil mi Tıırtılcan dedi. Evet dedi Tıırtılcan. Bu hikaye onu da gerçekten çok üzmüştü. Diğer tırtıl, bu üzgün kelebeğin hikayesi buradaki tüm tırtıllara önemli bir ders oldu, biliyor musun dedi. Tıırtılcan, üzgün kelebeğin yardım istemesi kötü bir şey miydi yani diye hayretle sordu. Diğer tırtıl, tabii ki hayır. Yardım istemek çok normal bir davranıştır. Fakat kendine ait sorumluluklardan kaçınmanın çok ağır sonuçları olduğunu maalesef sen de görüyorsun işte. Neyse ben çok konuştum. Bir an önce gitmeliyim dedi. Tıırtılcan merakla söze daldı hemen. Lütfen bir sorum daha var. Ona da cevap verip öyle gider misiniz? Peki sor bakalım neymiş sorun dedi diğer tırtıl.
Bu ağaçtaki tırtılların hepsi mi koza örüyor? Hepsi kelebek oluyor mu? Eğer öyleyse Bilge Tırtıl neden hala kelebek olmamış? Ben kelebek olabilir miyim? Bunların hepsini çok merak ediyorum. Bunları cevaplar mısın dedi. Diğer tırtıl kahkahalarla güldü. Sende de ne çok soru varmış Tıırtılcan dedi ve ekledi. Elbette ki bütün tırtıllar kelebek olmuyor. Hayalci genleri fazla olup belli bir sayıyı aşan tırtıllar sadece kelebek olabiliyor. Diğer tırtıllar tırtıl olarak yaşamaya devam ediyor. Kelebek olmak için onu çok istemek ve o zorlu yolculuğu göze almak gerekiyor. Bunu her tırtıl göze alamaz. Bu yüzden de her tırtıl kelebek olamaz maalesef. Bilge tırtıl, tırtıl olarak kalmayı kendisi seçmiş. Sana gelince bu soruyu bana değil kendine sormalısın. Bu yolculuğu tamamlamak için kalbinde yeteri kadar istek ve azim var mı? Bunun cevabını ancak sen verebilirsin. Ben artık daha fazla uzatmayayım. Bir an önce gitmek zorundayım. Hoşça kal dedi ve oradan uzaklaştı diğer tırtıl. Tıırtılcan çok heyecanlanmış ve içi kıpır kıpır olmuştu. Eğer çok isterse ömrünün sonuna kadar bir kelebek olarak geçirebileceğini anlamıştı. Bu inanılmaz heyecan vericiydi. Tam da hayallere dalmak üzereydi ki o an dala göz kamaştıran güzellikte bir kelebek konuverdi. Tıırtılcan hiç vakit kaybetmeden usulca ona doğru yaklaştı ve "Merhaba, ben Tıırtılcan" dedi. Kelebek Tırtılcan'ı şöyle bir tepeden tırnağa süzdükten sonra "Merhaba, ben de Pırıl" dedi. Tıırtılcan heyecanla kelebeğe baktı. "Size bir şey sorabilir miyim?" dedi. "Elbette, sor" dedi Pırıl. Tıırtılcan hayranlık dolu gözlerini ondan alamıyordu. "Şey, uçmak nasıl bir duygu diye sormak istiyorum" dedi. Pırıl gülümsedi. "Bunu sana anlatabilmem için senin uçmayı öğrenmen gerekir" dedi. Ve ardından ekledi. "Bunu çok isteyen, çaba gösteren, hayalci her tırtıl benim gibi kanatlara sahip olabilir ve uçmayı başarabilir" dedi. Ve o görkemli kanatlarını çırparak havalanıp gitti. Tıırtılcan kafasında yüzlerce soru ve kalbindeki heyecanla dalgın dalgın yürürken Bilge Tırtıl'la karşılaştı. Bilge Tırtıl onun neden bu kadar dalgın olduğunu sordu. Tıırtılcan lafı uzatmadan sordu. "Ben kelebek olmayı çok istiyorum. Hem de bütün kalbimle istiyorum bunu. Ama ya başaramazsam diye de içimde bir korku var. Sizce ne yapmalıyım?" dedi. Bilge Tırtıl, Tırtılcan'ın çok kararlı olduğunun farkındaydı. Ona baktı. "Bak evlat, verdiğin kararın doğru olduğuna bütün kalbinle inanıyorsan ve elinden gelenin en iyisini yaptıysan, o zaman sonuç ne olursa olsun mutlu olacağına inanmalısın ve bu yoldan asla vazgeçmemelisin dedi.
Tıırtılcan Bilge Tırtıl'a teşekkür ederek oradan uzaklaştı. Artık kararını vermişti. Zaten son kabuğunu da değiştirmişti. Karnını son kez tıka basa bir güzel doyurdu. Ve o gün kendisine en uygun dalda en uygun yaprağı seçti. Ardından kozasını örmeye başladı. Koza sürecini tamamlayan Tıırtılcan, göz kamaştıran muhteşem bir kelebek olarak kabuğundan çıkmıştı o gün. Ve uçsuz bucaksız yeşil vadide kanat çırpmaya hazırdı artık. Yeni hikayelerde buluşabilmek için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.